Evet, herkese iyi günler arkadaşlar. Çanspor U on beş takımı şu anda Biga'ya maça gidiyorlar. Ve araç vermedikleri için yayan bir şekilde gidiyorlar arkadaşlar. Herhalde Çanakkale camiasında bir ilk gerçekleşiyor. Şu anda yayan bir şekilde maça gidiyorlar arkadaşlar. Artık bu ayıp hepimize yeter herhalde. Şöyle hemen canlı yayını almaya çalışacağım. Bakalım alabilirsem alacağım. Evet Hakan Bey, nereye gidiyorsunuz?
E, altyapılar olarak Biga'ya yürüyerek maçı çıkmaya karar verdik. E, sebep e, belediyemizin ulaşım desteği sağlayamadığından dolayı e, bu altyapılarla ilgili hep yaşanılan bir sıkıntı.
Sebep?
Bu çocuklar hepimizin Çan'ın çocuğu. Çan çocuklarını her hafta böyle bir sıkıntılarla yaşıyoruz. Yarın da Çanakkale'de maçımız var. Yine ona da bir ulaşım desteği yok. Altyapılara. Ona da büyük ihtimalle sahurdan itibaren başlayacağız, yola çıkacağız. Biz bu gençleri seviyoruz. beş yıldan beri gençlerle beraberiz. Biz Çan gençliğini sevdiğimiz için de bu yolumuza devam ediyoruz. Yola devam. Biga'ya kadar maçımıza devam. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Çanspor U on beş Biga'ya yayan bir şekilde gidiyor. Evet, çekiyorum koçum. Evet, bu çocuklar bizim geleceğimiz arkadaşlar. Yani bu çocuklar bizim geleceğimiz ve sporcu bu çocuklar. Ve buradan Biga'ya kadar şu anda yayan bir şekilde gidiyorlar. İddiaları da şu: biz Çanspor U on beşiz. Kendi ligimizde, kendi yerimizde şampiyonuz ama bize şu anda kimse araç vermiyor. Kimse sahip çıkmıyor. Ve Biga'ya şu anda yayan gidiyorlar arkadaşlar. Tabii biz onlara gün boyu eşlik edeceğiz. Yani bakalım araç alacaklar mı, verecekler mi, vermeyecekler mi ki biz gün boyu Çanspor'un Biga'ya gidene kadar arkasında olacağız. Gençlerin yanında olacağız. İnşallah arkadan bir araç artık Çan Belediyesi mi yollar? Başka bir kurum mu yollar? Yani bu çocuklar inşallah yayan bir Biga'ya kadar götürmez. Göndermezler daha doğrusu. Evet, çocuklar şu anda Biga'ya doğru hareket ettiler. Biz de arkalarından devam edeceğiz. Şimdilik herkese günler.